Vay canına, şuna bak.
Güzel.
Charlie Kirk suikasti soruşturması FBI direktörünün yeni ayrıntılar açıklamasıyla hızlanıyor. Bu arada ailesi ve arkadaşları onu son yolculuğuna uğurluyor.
Hayatına son veren yarayı gördüm.
Dünyayı şaşkına çeviren Erica Kirk'ün yorumunu paylaşacağım ve davadaki en son gelişmeleri aktaracağım. Crime Fix'e hoş geldiniz. Ben Angelette Levy. Tyler Robinson, Utah County'de kefaletsiz tutuklu ve Charlie Kirk'ü öldürmekle suçlanıyor. Ama Robinson tetikçi olarak suçlanıyor diye soruşturmanın bittiği anlamına gelmiyor. Aksine durum bundan çok uzak. Charlie Kirk'ün arkadaşları, destekçileri ve ailesi pazar günü onun hayatını anarken FBI Direktörü Kash Patel, FBI'nın neyi araştırdığıyla ilgili X'te bir gönderi paylaştı. Buna birkaç dakika içinde değineceğim. İlçe savcısı 22 yaşındaki Robinson'ın Charlie Kirk'ü dedesinin 36 kalibrelik tüfeğiyle öldürdüğünü itiraf ettiğini söylüyor. Ancak Robinson'ın Charlie Kirk'ün hayatını neden ve nasıl aldığına dair sorular var. Hep A alan, muhafazakar bir aileden gelen ve üniversite bursu kazanan bir öğrenciyi, kendi deyimiyle nefret yaydığı için popüler bir muhafazakar aktivistin hayatını almaya ne motive etti? İlçe savcısı Jeff Gray, Robinson'ın erkekten kadına geçiş sürecinde olan bir oda arkadaşıyla yaşadığını ve Robinson ile oda arkadaşının bir çift olduğunu söylüyor. Ayrıca Robinson'ın annesi dedektiflere oğlunun son bir yıl içinde siyasi olarak sola kaydığını söylemiş.
Robinson'ın annesi son bir yıl içinde Robinson'un daha politik hale geldiğini ve sola daha fazla kaymaya başladığını, eşcinsel ve trans hakları konusunda daha fazla destekçi olduğunu açıkladı. Robinson'ın cinsiyet geçişi sürecinde olan biyolojik olarak erkek olan oda arkadaşıyla çıkmaya başladığını belirtti. Bu durum aile üyeleriyle, özellikle de çok farklı siyasi görüşlere sahip olan Robinson ile babası arasında birkaç tartışmaya yol açtı. Silahlı saldırıdan önceki bir konuşmada Robinson, Charlie Kirk'ün UVU'da bir etkinlik düzenleyeceğinden bahsetti. Robert Robinson ise bu etkinlik için oranın aptalca bir mekan olduğunu söyledi. Robinson Kirk'ü nefret yaymakla suçladı.
Gray, Robinson'ın partnerine Charlie Kirk'ü öldürdüğünü itiraf ettiğini söylediği mesajları okudu.
10 Eylül 2025'te ev arkadaşı Robinson'dan "Yaptığın her şeyi bırak" şeklinde bir mesaj aldı. Klavyemin altına bak. Ev arkadaşı klavyenin altında şu ifadelerin yazılı olduğu bir not buldu. Alıntı, Charlie Kirk'ü ortadan kaldırma fırsatım oldu ve bunu değerlendireceğim. Polis bu notun bir fotoğrafını buldu.
Ardından şu mesajlaşma gerçekleşti. Notu okuduktan sonra oda arkadaşı ne diye cevap verdi. Şaka yapıyorsun değil mi? Robinson, hala iyiyim aşkım ama oramda biraz daha uzun süre takılı kaldım. Eve dönebilmeme çok kalmadı ama hala tüfeğimi almam gerekiyor. Açıkçası bunu ölene kadar gizli tutmak istemiştim. Seni bu işe kattığım için üzgünüm. Ev arkadaşım, bunu sen yapmadın değil mi? Robinson, benim. Ben yaptım. Özür dilerim. Ev arkadaşım, suçluyu yakaladıklarını sanmıştım. Robinson, hayır, yaşlı bir adamı yakaladılar, sonra da benzer kıyafetler giyen birini sorguladılar. Biraz sonra bırakma noktamdan tüfeğimi almayı planlamıştım ama şehrin o tarafının çoğu kapatıldı. Sessiz, neredeyse çıkmaya yetecek kadar ama bir araç hala oyalanıyor. Ev arkadaşım, neden? Robinson, neden yaptım? Evet, ev arkadaşım. Robinson, onun nefretinden bıktım. Bazı nefretlerle pazarlık yapılamaz. Tüfeğimi kimse görmeden alırsam hiç delil bırakmamış olacağım.
Mesajlar tam anlamıyla bir itiraf. Bundan hiç şüphe yok. Ve ilçe savcısının sunduğu belgelerde bunlardan ayrı ayrı gruplar var. Halkın bildiği son mesaj grubunda savcı Gri, Robinson'ın ortağına eğer polis yaklaşırsa onlarla konuşmamasını söylediğini belirtti.
Ev arkadaşı, bunu ne zamandır planlıyorsun? Robinson, sanırım bir haftadan biraz fazla oldu. Yakınına kadar gidebiliyorum ama hemen yanında bir polis arabası park etmiş. Sanırım o noktayı zaten kontrol ettiler ama riske atmak istemiyorum. Robinson yine, keşke aracımın yanına geldiğimde hemen geri dönüp onu alsaydım diyorum. Eğer dedemin tüfeğini geri getirmezsem babamın ne yapacağından endişeliyim. Seri numarası var mıydı bilmiyorum ama bana ulaşmazdı. Parmak izleri konusunda endişeliyim. Kıyafet değiştirdiğim yerde bir çalının içine bırakmak zorunda kaldım. Onu yanıma alma imkanım ya da zamanım yoktu. Onu bırakmak zorunda kalabilirim ve umarım parmak izi bulamazlar. Bunu babama kaybettiğimi nasıl açıklayacağım, Allah kahretsin. Tek bıraktığım şey tüfekti, havluya sarılı tüfekti. Mermilere oyma yaptığını hatırlıyor musun? Mesajlardaki F genellikle büyük bir meme. Eğer Fox News'ta Noticeable UVU görürsem felç geçirebilirim. Tamam, bunu burada bırakmak zorundayım. Bu gerçekten çok berbat. Bugüne bakılırsa dedemin silahı gayet iyi iş görüyor, bilmiyorum. Bence o 2000 dolarlık bir dürbündü. Göz kırp, göz kırp.
Robinson tekrar bu konuşmayı sil. Yine Robinson, babam tüfeğin fotoğraflarını istiyor. Diyor ki dedem kimde ne var bilmek istiyormuş. FBI tüfeğin fotoğrafını yayımladı ve oldukça benzersiz. Beni arıyor right now, cevap vermiyorum. Robinson, Trump göreve geldiğinden beri babam tam anlamıyla sıkı bir Make America Great Again oldu. Robinson, gönüllü olarak teslim olacağım. Buradaki komşularımdan biri şerifin yardımcısı. Yine de tek endişelendiğim sensin aşkım. Bunu Robinson söyledi. Ev arkadaşı, ben senin için çok daha fazla endişeleniyorum. Robinson, lütfen medya ile konuşma. Hiçbir röportaj yapma ya da yorumda bulunma. Eğer herhangi bir polis sana soru sorarsa bir avukat iste ve sessiz kal.
Şu anda bildiğimiz kadarıyla savcı ve FBI adını açıklamadığımız oda arkadaşını işbirliği yapan bir tanık olarak görüyor. Ama Charlie Kirk'ün öldürülmesinin ardından sosyal medyada birkaç komplo teorisi dolaşıma girdi. Bazıları yerdeki adamların tetikçiye el işaretleri verdiğini öne sürüyor. Az önce gördüğünüz beyaz giysili adam, Charlie Kirk'ün akıl hocası Dr. Frank Turek'tir ve gerçekten cenazesinde konuşma yapmıştır.
Eşimi FaceTime'dan aramaya başladım. Dedim ki buna bak, bu inanılmaz. Sonra oğlumu ve gelinimi FaceTime'dan aramaya başladım. Bu sırada Charlie oturup sorular sormaya başladı. Burada internette bir komplo teorisi görmüş olabilirsiniz. Beyaz şapkalı adam silahlı kişiye işaretler veriyordu. Evet, beyaz şapkalı adam bendim, tamam mı? Bunu şapkamla yaptım. Belki burnuma falan dokundum elimde telefon varken. Çünkü oğlum ve gelinimle FaceTime yapıyordum.
Turek siyah giyen adamın Charlie Kirk'ün ana güvenlik görevlisi olduğunu söyledi. Kirk vurulduktan sonra bir havaalanından ayrılan özel bir jetin cinayete karıştığına dair spekülasyonlar da var. O uçuşta Derek Maxfield adında bir adam vardı ve Instagram'da bunun kendi şirketinin uçağı olduğunu paylaştı. Maxfield şöyle yazdı. Dün N888KG tarafından yapılan uçuşların Mr. Kirk'ün trajik vurulmasıyla bağlantılı olduğu iddiaları yanlış, asılsız ve güvenilir değildir. Yani dün Charlie Kirk'ün arkadaşları, ailesi, destekçileri ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı ile başkan yardımcısı Charlie Kirk'ü anarken FBI Direktörü Kash Patel X'te her ihtimalin araştırıldığını paylaştı. Bakın, Patel şöyle dedi. FBI direktörü olarak Charlie Kirk'ün suikastiyle ilgili soruşturmanın eksiksiz ve kapsamlı olmasını, tüm ipuçlarının takip edilmesini sağlayacağım. Amerika'nın kolluk kuvvetlerinin tüm ağırlığı ortaya çıkan delilleri aktif olarak takip ediyor, ancak çabalarımız ilk bulguların ötesine uzanıyor.
Suikastın her yönünü inceliyoruz. Ateşin nereden açıldığı, suç ortaklarının olup olmadığı, size az önce okuduğum mesaj, itirafı ve ilgili konuşmalar, Discord sohbetleri, atış açısı ve mermi etkisi, silahın nasıl taşındığı da dahil olmak üzere teorileri ve soruları titizlikle araştırıyoruz. Charlie'nin suikastı sırasında yanında potansiyel sinyal olarak gözlemlenen el hareketleri ve iddia edilen tetikçinin evine 10 Eylül 2025'e kadar olan saatler ve günlerde gelen ziyaretçiler de inceleniyor. Bazı ayrıntılar biliniyor, diğerleri ise tüm ihtimaller için hala araştırılıyor. Birincil önceliğimiz bu soruşturmayı tamamlamak ve soruşturmanın ve sonraki kovuşturmanın bütünlüğünü korumak için adaleti sağlamaktır. Şu anda elimizdeki her bilgiyi kamuoyuyla paylaşamayız. Her sorunun uygun zamanda ele alınmasını sağlayacağız. Suikast mahalline yakın bir havaalanından kalktıktan sonra transponderını kapattığı iddia edilen uçak gibi belirli detaylarla ilgili olarak yanıtlar kesinleştiğinde güncellemeleri paylaşabiliriz. Pilotla yapılan görüşmeler ve FAA ile yapılan istişareler sonrasında transponderın kapatılmadığını belirledik. Kırsal bölgelerdeki eksik uçuş verileri görünen boşluğa neden oldu. FBI olarak Charlie Kirk'ün kaybı için yas tutuyoruz. Adalet sağlanana dek durmayacağız. Ve bu suikastla ilgili soruşturmamız her soru cevaplanana kadar devam edecek. Şimdi bu çok ilginç çünkü komplo teorilerine dalıyor. Patel geçen hafta kongre önünde ifade verdi ve mesajlaşma platformu Discord hakkında şunları söyledi. Discord'un sözcüsü Tyler Robinson'ın suçu sitede planlamadığını ancak olaydan sonra o platformda itiraf ettiğini söyledi.
Bazı raporlar FBI'nin saldırganın planlarını bilen daha geniş bir ağı araştırdığını belirtti. Kamuoyuna söylediklerinize ek olarak başka ayrıntı verebilir misiniz? FBI, saldırganın planlarını bilen ya da onu teşvik eden olası diğer suç ortaklarını bulmak için nasıl çalışıyor? Bu konuda herhangi bir güncelleme var mı?
Yani şöyle, sorgulama açısından yaptıklarımız konusunda hemen aileye ve topluluğa ulaşıyoruz. Ve bu soruşturma ve sorgulamaları yerel kolluk kuvvetleriyle birlikte yürüttük. Bunu yapmaya da devam ediyoruz çünkü şüpheliye en yakın olanlar, umarız şüpheli, onun inançları ve ideolojisi hakkında en çok bilgiye sahip olanlardır. Bunun üzerine maalesef bir Discord sohbetinin olduğu sızdırıldı. Ve bilmeyenler için bu şüphelinin katıldığı çevrim içi bir oyun sohbet odasıdır. Yani sadece Discord'da değil, topladığımız bilgileri sürdürülebilir ve delil olarak saklamak için yasal süreç başlattık. Dava açılırsa bu bilgileri kovuşturmalarda kullanabileceğiz.
Ve ayrıca o Discord sohbetine dahil olan herkesi ve her şeyi de soruşturacağız.
Tamam, çok iyi. Kamuya açık raporlarda Discord başlığında 20'ye kadar ek kullanıcı olduğu geçiyor. Bunun doğru olup olmadığını anlamak için hepsinin peşine düştüğünüz anlaşılıyor. O başlıkta başkaları kim olabilir, ne biliyorlardı? Böyle demek doğru mu?
Bundan çok daha fazlası var ve hepsinin peşine düşüyoruz.
20'den çok daha mı fazla?
Evet efendim.
Ve bunların hepsini birlikte yürütüyorsun.
Hepsini tek tek.
Şimdi Erica Kirk, Charlie Kirk'ün dul eşi ve şu anda Charlie Kirk'ün 18 yaşındayken kurduğu Turning Point Amerika Birleşik Devletleri'nin Chief Executive Officer Sue, törende kocasının kaybı hakkında konuştu.
10 Eylül'ün 10. günü öğleden sonra Utah'taki bir hastaneye aklıma bile getirmek istemediğim bir şeyi yapmak için kocamın öldürülmüş bedenine doğrudan bakmak için geldim. Hayatına son veren yarayı gördüm. Bekleyeceğiniz her şeyi hissettim. Şok oldum. Dehşet hissettim. Ve bir tür kalp ağrısı. Farkında olmadığım bir kalp ağrısıydı.
Şimdi Erica Kirk, hastanede doktorların Charlie Kirk'ın acı çekmediğini söylediklerini belirtiyor. Ve kocasının kaybının yasını tutan, iki küçük çocuğunu babasız büyütmek zorunda kalan bu kadından onun sözde katiline merhamet dolu sözler geldi. Dinleyin.
O genç adam. Çarmıhtaki o genç adam, kurtarıcımız dedi ki, "Baba, onları affet çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar." O adam, o genç adam. Onu affediyorum.
Mark Weaver'ı davet etmek istiyorum. O Ohio'da savcı olarak görev yaptı ve idam cezası davalarını da kovuşturdu. Mark, Kash Patel'in tweetiyle ilgili düşüncelerini merak ediyorum. Bunu tam da Charlie Kirk anma töreninin ortasında paylaşıyor ve aslında bu soruşturmanın bitmediğini söylüyor. Her şeyi araştırıyorlar. Olayın gerçekleştiği yer, ateş etme açısı, merminin gidiş yönü, tabii ki bunlar davanın bir parçası olacak, suç ortaklarının olasılığı ve mesajla gönderilen itiraf. Tyler Robinson ile oda arkadaşı arasındaki mesajlaşma itirafı oldukça ilginç. Yani bu gerçekten aklımda kaldı ve ilgimi çekti çünkü her şeyden önce 22 yaşındaki birinin konuşma şekli gibi gelmiyor. İkincisi de romantik partnerin olan birine böyle bir şeyi mesajla anlatman tuhaf ve oda arkadaşının telefonu açıp "Ne dedin sen az önce?" dememesi de garip.
Bu nesil telefondan çok mesajla iletişim kuruyor. Bunu biliyoruz. Kesinlikle tuhaf bir diyalog, tuhaf bir ilişki ve sonunda kamuya açık bir suikastle sonuçlanan tuhaf bir eylem. Bence FBI direktörünün burada yaptığı şey, Amerika'daki siyasi suikastlerin insanların her ipucunun takip edilmediğini ya da bazı delillerin gizlendiğini veya arkasında asla ortaya çıkmayan büyük bir komplo olduğunu düşündüğü komplo teorileri geçmişine sahip olduğunu anlamak. Yani FBI direktörü insanların bu davayı ciddiye aldıklarını bilmelerini istiyor. Şimdi davayı federal savcılar değil, eyalet savcıları açacak. İdam cezası davalarında senin dediğin gibi ben de çalıştım. Jüri üyeleri önce silahlı saldırganın suçlu olduğuna oy birliğiyle karar vermek zorunda. Ardından ayrı bir duruşmada idam cezası için de oy birliğiyle karar vermeleri gerekiyor. Yani olası komplo teorilerini tamamen ortadan kaldırarak FBI direktörü aslında savcılığın hem bu saldırganı suçlu bulup hem de idam cezası önermesi konusunda oy birliğiyle karar alma yeteneğini güçlendiriyor.
Ve tabii ki FBI, Utah Kamu Güvenliği Departmanı ve Utah'taki savcılara bu konuda yardımcı oluyor. Federal suçlamalar yöneltme olasılığını göz ardı etmediler. Bunu her zaman yapabilirler ama şöyle görünüyor ki eğer öyleyse neden yapasınız ki? Eyaletin davası güçlüyse ve bir mahkumiyet alabiliyorlarsa.
Bu doğru. Charlie Kirk federal yetkili değildi. Yani federal savcıların devralabilmesi için federal yasalar kapsamında bir gerekçe olması gerekir. Çünkü çoğu suç eyalet suçudur. Şimdi bazen savcılar jüri havuzuna, ilgili jüri havuzuna bakar ve hangisinin idam cezasına daha açık olabileceğini değerlendirir. Ve bir federal bölgeye geçtiğinizde daha geniş bir perspektiften daha fazla insanı seçersiniz. Bazen bu durum idam cezasının eyalet davasında mı, yani suçun işlendiği ilçede mi, yoksa federal davada mı, yani tüm federal bölgede mi uygulanacağına dair kararı etkileyebilir.
Şimdi Discord sohbetlerinden bahsetmek istiyorum. Geçen hafta Kash Patel'in yargı komitesine söylediğine göre 20'den fazla kişinin bulunduğu bir Discord grup sohbeti vardı. O da arkadaşının da dahil olduğunu biliyoruz. Discord ile görüştüm. Discord bana temelde Tyler Robinson'ın bunu Discord'da planlamadığını, olaydan sonra teslim olacağını arkadaşlarına söylediğinde tartıştığını söyledi. Görünüşe göre o da arkadaşı Tyler Robinson'ın ona söylediklerini başka biriyle konuşmuş. Ama Tyler Robinson'ın Discord'da başka kiminle konuşmuş olabileceğini gerçekten bilmiyoruz.
Kash Patel 20'den fazla kişinin peşinde olduklarını söyledi. Yani Tyler Robinson Discord'da ya da diğer sosyal medya platformlarında radikalleştirilmiş olabilir mi? Çünkü elimizde 22 yaşında genç bir yetişkin olan ve muhafazakar bir aileden gelen bir çocuk var. Ve sonra annesi kolluk kuvvetlerine son bir yıl içinde politik olarak daha sola kaymaya başladığını ve daha çok, biliyorsun, haklardan yana, eşcinsel haklarından ve trans haklarından yana olmaya başladığını söylüyor. Bunu anlatırken onun tutum ve ideolojisinde kesin bir değişim olduğunu, adeta bambaşka biri olduğunu gösteriyor.
Anneler yüzyıllardır oğullarına yanlış insanlarla takıldıklarını söylemiştir. Ve yaklaşık 30 yıl öncesine kadar anneler oğullarının kimlerle takıldığını fiziksel olarak fark edebiliyordu. Artık Discord ve internet sayesinde anneler oğullarının oyun oynarken veya çevrim içi sohbet ederken kimlerle iletişimde olduğunu bilmiyor. Ve bu yüzden dünyanın dört bir yanından aynı dengesiz, derinden rahatsız edici görüşlere sahip insanlarla karşılaşmak, bu saldırganın sahip olduğu gibi onu radikalleştirmiş olabilir. Muhtemelen kendi sokağında dolaşıp benzer bir bakış açısına sahip birini arasa bu mümkün olmayacaktı.
Ayrıca Kash Patel bu tweetinde silahın nasıl taşındığını, Charlie Kirk vurulduğu sırada potansiyel sinyaller olarak gözlemlenen el hareketlerini araştırmaktan da bahsetti. Bunlardan birinin Charlie Kirk'ın akıl hocası Frank Turek'ten geldiğini biliyoruz. Ancak sosyal medyada bazı kişilerin belirli şeyler yaptığına dair bazı videolar paylaşıldı. Bunların ne anlama geldiğini bilmiyoruz ama o diyor ki bakın her şeyi araştırıyoruz. Sence bunun nedeni komplo teorilerini önlemek istemeleri mi yoksa sadece başka birinin karışıp karışmadığını mı araştırıyorlar?
Bence her ipucunu takip edip bilgileri paylaşmak harika, şeffaflık, güvenilirlik sağlar. Senin de dediğin gibi beyaz şapkalı adam Frank Turek tanınmış bir Hristiyan apolojisti ve Charlie'ye çok yakın. O tam o anda oğluyla ve geliniyle FaceTime yaptığını zaten kamuoyuna açıkladı çünkü onlara kalabalığın ne kadar çılgın olduğunu göstermek istiyordu. Burada çok insan var, bu çok heyecan verici. Daha önce eşiyle, şimdi ise oğluyla FaceTime yapıyordu. Yani telefonu tutan beyaz şapkalı adam bir işaret değil. O oğluyla heyecan verici bir anı paylaşan bir baba. Çünkü oğlu Charlie Kirk'ün hayranıydı. Güvenlik ekibinden olan siyah gömlekli adamın videosunda sadece kollarını hareket ettirdiği ve ya kolunu kaşıdığı ya da koluna dokunduğu görülüyor. Yaklaşık bir saniye sürüyor. Hepimiz biliyoruz ki bir saniyelik video yanıltıcı olabilir. Her şey mümkün.
Bir işaret olması gerektiği düşüncesi, nişancının dürbünü ve net bir görüşü olduğu ve istediği zaman ateş edebileceği gerçeğini gizliyor. İşarete gerek yoktu çünkü nişancının net atış imkanı vardı.
Savcı olarak içgüdüleriniz ne diyor? Yani bizim kamuoyuyla paylaştığımız bilgilere, savcının sunduğu bilgilere vakıfsınız. Sizce başkaları da olaya karışmış olabilir mi? Yoksa bunu söylemek için erken mi?
Bunu söylemek için erken ama daha çok sorun yaşadım ve sinyaller fikrini reddettim. Umarım FBI bunun saçma olduğunu gösteren tüm bilgileri açıklar. Ama beni rahatsız eden şey bu trans sohbet odalarının bazılarında Charlie'nin bu üniversiteye geldiğinde tehlikede olduğuna ve kötü bir şey olacağına dair bazı konuşmaların olmasıydı. Belki de bu tahmin her üniversite ziyaretinde yapılıyordu. Bu bir açıklama olabilir. Birinin bu kadar isabetli tahmini federal ve diğer soruşturmacıların ziyaretini hak ediyor. Ayrıca birisi onları böyle düşünmeye iten nedeni açıklamalı. Savcı olarak davayı mahkemeye taşımadan önce dedektiflerimin ve soruşturmacılarımın detaylı çalışmasını isterim.
Ve haklısın, ortalıkta dolaşan bazı tweetler ve başka şeyler, bazı paylaşımlar vardı. Onların ekran görüntülerine sahibim. Orada şöyle diyorlar, biliyorsun Charlie Kirk için 10 Eylül'de kötü bir şey olacak. Bunlar bir gün öncesinden yazılmıştı ve Charlie Kirk 31 yaşında öldü gibi şeyler söylüyorlardı. Bu gerçekten rahatsız edici şeyler. Ve bazı durumlarda bunlar olaydan günler ve günler önceydi. Orada ne olduğunu gerçekten merak ettiriyor.
Evet, birisi tartışmalı olduğunda temel Hristiyan inançlarını ve temel Amerikan vatandaşlık ilkelerini çok medeni bir şekilde dile getiren birinin tartışmalı olması üzücü bir durum. Ama şu anda yaşadığımız zaman bu, birisi bu kadar tartışmalı olduğunda diğer insanlar bir araya gelir ve onu susturmanın bir yolunu bulmaya çalışır. Bu durumda mesajı susturacaklarını düşündüler. Saldırgan da böyle düşündü. Bundan memnun olan veya saldırganla konuşan diğerleri de muhtemelen plan yapıyordu. Eğer yaptılarsa suçlamalar geçerli. Ancak ben bir savcı olarak kanıtlarla ilgileniyorum. Kanıtlayamayacağım iddialar öne sürmek istemem. Zaten soruşturma yapılıyor.
Erica Kirk New York Times'a şunları söyledi. Savcılık zaten, bakın bu bir idam cezası davası dediği halde. İdam cezası istediklerini söyledi. O ise karara katılmak istemedi. Bu konuda görüş belirtmek istemedi. Çünkü o kararı o kişinin kanını ellerinde taşımak istemiyor. Ne kadar Erica Kirk gibi birinin istekleri bir savcının kararında ne kadar etkili olur? Yani söylediği bu ama aslında kararı onlara bırakıyor. Yani savcı olarak biliyorsun ki savunma avukatı geri gelip bu noktada tabii ki tüm delilleri geçersiz kılmaya çalışacak ama asıl amacı onun hayatını kurtarmak olacak. Bir idam davasında asıl amaçları bu. İdam cezasını kaldırmaya çalışacaklar. Bu konuda ilerlemeye devam ediyor musun? Anlaşma hiç yok mu?
Ailelerin ne istediği konusu Idaho 4 cinayetlerinde büyük bir meseleydi ve bunu muhtemelen herhangi bir muhabirden daha iyi sen aktardın. Ve senle bu yayında defalarca konuştuk. Ve bir idam cezası savcısı olarak sevdikleri öldürülmüş ailelerle görüştüğümde onların ne yapmak istediklerini söylemelerini isterim ve bunu dinlemek isterim. Ama onlara her zaman suçlamaların devlet tarafından getirildiğini hatırlatmak zorundayım. Savcılar bireyleri temsil etmez. Savcılar toplumu temsil eder. Savcılar herkes için en iyi kararı vermelidir. Bu yüzden Erica'nın bunu savcılara bırakmasının yaşının ötesinde bir bilgelik olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu onların kararıdır. Ve mağdurun ailesinin ne söylediğini duymak istememe rağmen buna bağlı kalamam.
Bunu yakından takip edeceğiz. Bu adamı, Tyler Robinson'ı kimin temsil edeceğini öğrenmek için sabırsızlanıyoruz. Zamanınız için çok teşekkür ederim Mark Weaver. Bunu gerçekten takdir ediyorum. Tyler Robinson kefaletsiz Utah County hapishanesinde tutuluyor ve gelecek hafta tekrar mahkemeye çıkacak. Geçen hafta ilk kez mahkemeye çıktığında yalnızca adını söylerken konuştu ve neredeyse hiç duygu göstermedi. Bu arada Turning Point Amerika Birleşik Devletleri'nin Amerikan geri dönüş turu devam ediyor. Pazartesi gecesi tur Minnesota Üniversitesi Twin Cities kampüsüne gidiyor ve orada bir miting etkinliği düzenlenecek. Crime Fix'in bu bölümü sona erdi. Ben Anjanette Levy. Katıldığınız için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.